Tavşanı kim buraya koydu böyle ya? Aa, bu çocuk ne yapıyor böyle, ses geliyor. Mila sen ne yapıyorsun? Aa bu ne? Mila bu ne böyle? Mila bunu kim buraya getirdi böyle? Bu yengeç uçuyor mu böyle? Nilya niye ağlıyor? Mila sen ne yapıyorsun anneciğim? Bambanın oyuncağı değil mi böyle?
Bana da.
Mila bu Bambanın oyuncağı galiba. Sen niye aldın anneciğim bunu böyle? Baksa uçuyor bu.
Anne ben bunu.
Mila bu bir dakika, ben bunu tutamıyorum. Bu çok ağırlaştı birden. Mila üstüme geliyor. Mila bu benim üstüme geliyor. Anneciğim üstümüze geliyor. Dur ben bir bakayım bakalım geliyor mu? Mila bizim üstümüze geliyor bu. Mila ben korkmaya başladım anneciğim. Bu niye benim üstüme geliyor böyle? Mila dur. Allah dur vurayım şuna da. Kaç çabuk anneciğim kaç. Elektrikler bile gitti. Sen mi kapattın?
Evet.
Mila kaç kaç kaç. Bambanın oyuncağı geliyor anneciğim. Çabuk. Çabuk Allah. Mila ışıkları niye kapattın? Bizi görmesin diye mi kapattın?
Ben çünkü ben
Ne oldu, sen Bamban'ı mı aradın gizli gizli?
Ya ne oldu, ne bağırıyorsunuz ya?
Ay ay çabuk ışıkları aç Hakan. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu ya?
Bamban'ın oyuncağı vardı ya böyle bir yengeç bak.
Ya bu evin hali ne böyle? Ne oldu size ya?
Mila'ya bak. Mila bayıldı. Hakan Mila bayıldı çabuk. Hakan uyandır çabuk onu.
Ya şaka mı yapıyorsunuz? Ne oldu?
Şaka falan yapmıyorum ya. Bamban'ın oyuncağı vardı.
Ya ne bambanı ya?
Üstümüze geldi. Uçtu diyorum. Uçtu uçtu diyorum, anlamıyor musun?
Ne yapacağız o zaman?
Uçtu bilmiyorum ya. Mila galiba Bamban'ı aramış. Bak, bak yine bayıldı.
Bir dakika ben git.
Çabuk Hakan. Çabuk Hakan bayıldı diyorum.
Ben gidip
Anneciğim uyan.
hastaneye götürelim mi hemen?
Hastaneye mi götürsek?
He?
Ama bir dakika, Bamban'ın oyuncağı peşimize düşmesin.
Ya o zaman ben bunu bırak koyayım bir dakika.
Hakan. Koy yatağa.
Bir dakika sen bununla ilgilen, ben gidip bakayım var mı yok mu?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bamban'la savaşmaya gidiyorum.
Ya gitme gitme. Gitme, üstüne gelir senin. Mila ne yapacağız anneciğim? Mila niye gülüyorsun? Sen şakacıktan mı bayıldın yoksa?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Aradan bak Bamban geliyor. Üstümüze geliyor, ne yapacağız?
Ya ben çok korkuyorum. Niye ben bakıyorum?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız? Ne yaptınız ya?
şimdi sefer.
Ben almamıştım ya, buraya doğru geliyor.
Anne.
Mila buraya doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız ya?
Ben almadım ki. Mila mı aldı bilmiyorum.
E kim aldı? Mila sen mi aldın oyuncağı?
Mila sen mi aldın? Mila nereye gidiyorsun? Ya bu çocuk hiç bizi dinlemiyor ya.
Ya nereye kahramanlık yapmaya gidiyor. Kaçıracak şimdi bunu.
Mila çabuk. Bak bebek buldu gene. Bu da mı Bamban'ın? Bu da mı Bamban'ındı Mila?
Mila sana yem yapıyor, yem yapıyor. Kaçıracak seni. Gel buraya.
Bamban nereye gitti? Çabuk anneciğim salona gidelim. Çabuk Hakan çocukları al çabuk.
Gel saklanalım hemen. Hemen sen geç.
Çocukları al, ben kapıyı tutuyorum, hemen kapıyı kapatacağım. Çabuk çabuk içeri gelin. Çabuk olun. Çabuk olun, kapıyı kapatmam lazım. Hadi içeri gelin çabuk, koşun.
Koş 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 koş.
Koşun çabuk Nilya sen de koş.
Ya saklanalım mı?
Çabuk kapıyı kapatayım. Bir dakika bir dakika, plan yapmamız lazım. Mila'ya ne oldu böyle? Mila.
Bilmiyorum, bebe aldı böyle oldu.
Bebeği alınca böyle mi oldu? Bakın.
Ya yine mi bayıldı bu kız ya?
Bebek ağlıyor. Duyuyor musunuz? Mila bebek ağlıyor.
Bebek al.
Bebek.
Ya bu Banban bizi kafamızı deli etti ya.
Ya bu sihirli bebek ağlıyor olmasın? Gidip bakalım mı? Mila galiba bebek ağlıyor.
Ya bak Mila'yı çağırıyor. Kapat kapıyı. Mila açmaya çalışıyor kapıyı.
Bir dakika. Bir dakika açalım bir gidelim bakalım şu bebeğe.
Açalım mı?
Bebek ağlıyor, duymuyor musunuz siz?
Hadi git. Ya duyuyoruz bebek hakkı. Çok korktum. Ne yapacağız?
Mila bu bebek neden ağlıyor Mila? Nerede bu bebek? <gasps> Buradaymış. Mila bir bakayım şu bebeğe. Mila niye bebeği ısırıyor? Mila ne yapıyorsun, bebeği yere atıyorsun? Anneciğim böyle yapma. Bambanın bebeğidir bak bize kızar anneciğim. Ne yapıyorsun? Mila bir yerden ses mi geliyor?
Sen önde git anne.
Sen duyuyor musun sesi?
Görmüyorum.
Salondan ses geliyor galiba ya.
Ne yapacağız şimdi o zaman?
Gidelim içeri bakalım.
Gidelim bakalım mı?
Banban acaba Banban mı geldi?
Hadi Mila sen koş anneciğim. Koş hadi birlikte koşalım.
Mila ver o bebeği sen bana. Bebeği versen bana Banban bunu istiyordur kesin.
Ya bırakın şu bebeği ya.
Ha bırak. O zaman sen ver, bu versin ya. Hadi koş koş, ne duruyorsun? Hadi gidelim ya.
Eyvah.
Kim var orada? Banban Mila bebeğini almaya geldi galiba. Çabuk anneciğim bu evden gidelim. Çabuk çabuk koşun.
Ya Banban'a baksana. Bebeği at çabuk kaçalım.
Koşun. At bebeği at.
At bebeği.
Koş koş Mila.
Koş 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 kaçalım kaçalım.
Koş Mila kaçalım bu. Mila gene nereye gittin yahu? Bak sana abur cubur getirmiştim anneciğim. Bir sürü çikolata getirdim ben sana. Aa, bu kim? Mila kimi çağırdın gene eve? Mila Mila karton ketimi aradın gene anneciğim ya. Ya ben sana arama demedim mi Mila? Gene mi aradın sen karton keti? Aa bak bir de oyun oynuyorlar. Bak bir de zıplıyorlar. Bak bir de güzel güzel zıplıyorlar. Mila ben sana bu karton keti çağırma demedim mi anneciğim? Bak gene geldi garip garip dans ediyor bizim evimizde. Mila çabuk saklanalım anneciğim, yoksa gitmez bu karton ket. Çabuk anneciğim saklan. Bak her yerde balon yapmışlar. Her yerde balonlar var. Mila sen ne yapıyorsun anneciğim? Sen de çikolataları mı yiyorsun? Şunları şöyle çekeyim de. Ay bu karton ket gene çalmasın bu abur cuburlarımızı. Her yere dökmüşsünüz bak. Ay bu abur cuburları saklamam lazım. Nereye saklasam acaba? Ay seni mi kaçırıyor? Dur hemen bunları bırakmam lazım. Ay kızımı bak kaçırıyor gene ya. Mila çabuk buraya gel. Ben sana dedim çağırma diye. Ay polisi mi arayayım? Ay bak kapıyı da bak kapattı. Nereye gittiniz? Mila. Mila neredesin anneciğim? Ay bu oyuncakların arasına mı girdi acaba? Buralara mı saklandı? Ay bu tarafa falan mı gitti? Perdenin arkasında mı acaba? Ay burada da yoklar, burada da yoklar. Ay yatağına şurada bak, şurada bir boşluk var. Buraya mı girdiler acaba? Burada da yok. Ay ses geliyor dolaplardan. Çadıra mı saklandılar acaba? Bir bakayım. Aç. Ay buradalarmış, gidiyorlar. Mila.
Polis ara polisi.
Mila polisi nasıl arayayım anneciğim? Telefonumu bulamadım. Yok, nerede telefonum? Bak yine ne? Bak saklandı. Bak şimdi.
Anne dondurmayı atsana.
Bak şimdi seni bırak kızımı bırak. Ne yapıyorsun? Ah, Mila aferin sana. Gel anneciğim çabuk abur cuburlarımızı da alıp kaçmamız lazım Mila.
Anne beni ben de kaçıyorum.
Çabuk al sen abur cuburları, hadi kaçmamız lazım anneciğim.
Anne ben gidiyorum.
Anneciğim gel bunları saklayalım o zaman. Biz bunları taşıyamayacağız elimizde.
Anne ben kaçıyorum.
Gel şuraya yastığın altına koyalım.
Ben yerim.
Şuraya yastığın altına koyalım.
Ben yerim.
Bu karton ket kesin abur cuburlarımızı almaya geldi anneciğim, tamam mı? Biz bunları saklarsak bulamaz, gider bizim evimizden. Nereye gitti acaba bu karton ket? Mila anneciğim bu karton ket nereye gitti?
Ne? Ben savaşmaya gidiyorum.
Savaşmaya gitme anneciğim, seni yer bu karton ket. Nereye gidiyorsun Mila, çabuk gel yanıma. Saklandı kesin bu karton ket. Nil ya sen gördün mü bu karton keti anneciğim? Nerede bu karton ket? <gasps> Bonibonlar dökülmüş.
Anne, anne burada bir şey var.
Mila bonibonlar yere dökülmüş anneciğim. Burada bir sürü bonibon var yerde. Kim döktü bu bonibonları yere? Gel bak.
Geldi bakalım konke.
Burada mı saklandı? Dur bir bakalım nerede? Şöyle bir... <gasps> Kapının arkasında mı? Bak git git diyor bir de ya. Bak git git diyor bir de. Karton ket sen niye geldin bizim evimize?
Hayır, ben abur cuburları yemeye gelmiştim. Bir de Mila ile oynamaya gelmiştim. Bu abur cuburlar çok güzel.
Ben sana demedim mi bizim abur cuburlarımızı alamazsın diye? Mila ben bunu söylemedim mi? Sen buna gizli gizli abur cubur mu veriyorsun Mila?
Hayır, ben sadece abur cubur yemeye gelmiştim. Şimdi gidiyorum. Tamam, gideceğim şimdi evinizden.
Mila bu gizli gizli saklanmasın gidiyorum dedi ama. Mila bak bak kapıya gidiyor. Bırak gitsin Mila, bırak gitsin anneciğim. Gel Mila sen böyle gel. Mila sen bunları nereden buldun anneciğim?
Fare var.
Fare de mi var? Mila sen bunları nereden buldun? Böyle bir sürü jelibon var burada ya.
Anne ben
Kim getirdi bunları? Ses mi geliyor?
bu güzel.
Bundan mı geliyor?
Aha.
Mila bunu kim getirdi peki? Bizim böyle bir oyuncağımız yoktu. Hii, Mila sen bunun burasını yırttın mı anneciğim? Ay bu kime benziyor böyle?
Anne içim hareket ediyor ya.
Kime benziyor bu böyle anneciğim?
Anne böyle
Rebite falan mı benziyor?
anne kulakları hareket et.
Kulakları mı hareket ediyor? Ay Mila korktum ben ya.
Anne
Anneciğim kıpırdamasın bu böyle. Canlanmasın yanımızda. Ay Mila canlandı mı yoksa? Mila canlandı mı anneciğim? Mila tutamıyorum ben bunu anneciğim. Anneciğim ne yapacağız biz bunu ya? Ay dur. Mila ısırdım durdu. Anneciğim niye ısırıyorsun sen bunu? Karton Rabbit'in olmasın gelecek şimdi kapımıza.
ben bir vampirim, vampirim.
Anneciğim niye atıyorsun? Vampir misin?
Aha.
Anneciğim vampir olsan da karton Rabbit gelir bize, ondan sonra ham yapar böyle yer bizi anneciğim ya.
Sonra ben de kavga ederim böyle.
Hem jelibonlarını almışsın.
Böyle.
Kavga falan edemezsin anneciğim. Rabbit'le kavga mı edilir?
Ederim ya.
Olmaz öyle.
Anne seni söyleyeceğim.
Allah Mila canavar sesi geliyor. Rabbit geliyor olmasın. Ben gideyim bir şuradan.
Anne bunları kim yaptı ya?
Neyleri kim döktü? Dur bir gideyim bakayım bakalım neyleri dökmüş. Ay burada sepetler dökülmüş. Kim attı bunları yere ya? Aa kafasını kıracağım ya. Kim attı bunları yere? Allah Allah baksana ya.
Lebit
Aa, bu bizim sepetimiz değil mi Mila? Bunu kim attı yere böyle? Allah Allah ya. Mila sen mi attın yoksa anneciğim gizli gizli? Bak bir de jelibonları dolduruyor içine ya. Mila bir dakika bir dakika. Bu canavar sesi fazlalaşmaya başladı Mila. Ben bir gideyim bir bakayım, evin içini bir kontrol edeyim.
Gitme.
Gitmeyeyim mi? Ama gideyim bir bakayım anneciğim ya evimize geldiyse. Birlikte mi bakacağız? Dur hadi, dur anneciğim yavaş yavaş gizli gizli. Bak bakalım oradan. Anneciğim Rabbit bu tarafa doğru geliyor. Mila ben sana söylemiştim bu Rabbit'in şeyleri diye. Çabuk içeri girin. Çabuk kapıyı kapatmamız lazım anneciğim. Çabuk. Ne yapacağız Mila şimdi Rabbit? Çabuk saklanmamız lazım. Hakan çabuk sen de saklan ya, orada oturup durma bak. Aa, babanı dondurdu galiba. Mila galiba Rabbit babanı dondurdu anneciğim ya, baksana. Bak hiç kıpırdamıyor baban. Allah Allah. Niye böyle oldu şimdi? Mila sen de mi dondun yoksa? Ya Rabbit geldi sizi dondurdu mu? Mila anneciğim robot mu oldun? Ne yapıyorsun anneciğim, kendine gel ya. Dur Mila gizlice bakalım. Dur bir dakika. Mila bu tarafa doğru geliyor. Aa, ne yapıyorsunuz bakalım? Aa, havuz partisi yapacağız hem de evde.
Oo! Havuz partisi mi?
Hakan hazır mısın sen de girmeye?
Aa!
Bakın size havuz hazırladım Mila. Hadi gir bakalım içine. Dur Mila'yı da sok.
Ah!
Hakan ama dikkatli ol, tut da sakın havuzu devirmesin.
Nilya'da girin.
Vallahi evin içi su olur o zaman.
Oo!
Ay nasıl Mila? Aa Nilya korktu galiba.
Ay korktum.
Ve bakın size ne getirdim.
Korktun mu?
Bakın sihirli bir şey getirdim size.
O ne?
Havuzun içine dökeceğiz.
Oo!
Dökün bakalım. Hakan biraz daha aşağıdan döker misin? Ha, şimdi dökün bakalım, biraz daha dökün. Mila böyle ellerinle köpük köpük yap bakalım. Aa Nilya korktu baksana Hakan ya. Aa, her yer köpük oluyor Mila. Aa, olsun anneciğim olsun, sakın çıkarma onu, tamam mı? Bakalım suyun içine. Anneciğim ağzına gelmesin, dikkat et tamam mı?
Oo! <laughs>
Ay balık gibi yüzüyor bu kız ya Hakan, vallahi yüzüyor. Ay saçına dökme, saçına dökme, yüzüne gelir Hakan. Yok o kendisi yüzsün. Hakan sen de oturacak mısın havuzun içine? Gir bakalım sen de.
Yok. Ben girmeyeceğim.
Gir gir, jacuzzi partisi yapıyoruz evin içinde.
Nilya'yı sokacağım.
Nilya'yı dene bakalım, Nilya ne yapacak? Anneciğim nasıl sıcacık su yaptım size, jacuzzi yaptım evin içine. Ay Nilya hiç mutlu olmadı.
Ağlıyor bu da bak.
Nilya korktu yahu.
Bak bak böyle.
Sudan korktu. Evet böyle şey yapın, böyle böyle yapın, köpük getirin. Ben size bir tane daha getiriyorum şimdi. Ben gideyim de alayım bakalım o sihirli şeyi.
Sihirli mi?
Aldım. Hakan, Mila alın bakalım.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ay bunu da ben, bunu sen dök Milacığım, bunu da bir tane daha dökelim anneciğim.
Ver bakayım. Ne bu ya? Bu sihirli mi bu? Ne bu?
Ay sihirli havuz yaptım size ya. Ne kadar güzel, evin içinde hiç böyle bir havuz görmemiştim ben daha önce.
Koy bakalım anneciğim azıcık da daldır içine böyle iyice. Her yer köpük olsun. Her yeri köpük yapalım ya. Sen de git ama.
Aa, beni istemiyorum ya.
Ay sen de otur, sen de otur. Çok komik olacak böyle.
Ben de mi oturayım?
Evet otur bakalım. Sığabilecek misin? Ama arkana sakın yaslanma. Bak havuzu dökersin Hakan. Dikkat et. Ay Hakan nasıl girdin? Nasıl sığdınız? Mila sen de sığ anneciğim, otur yanına babanın. Sen çıkacak mısın? Annelia korkuyor ama ya. Baksana şuna. Mila, Mila anneciğim. Aa, köpük yaptım seni. Hakan, Mila'ya köpük yap bakalım azıcık kışkırtma. Kışkırtma yapalım Mila'ya ya. Ay çok komik oldu baksana ama Nilya korktu birazcık, ağlıyor ya. Durun bakalım ben size sihirli bir şeyler daha bulayım.
Aa, bak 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 bak, buranda ne var bak bak.
Size bir şeyler... Aa buldum buldum. Biz aslında şu anda ne oynayalım biliyor musun?
Bak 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 bak.
Havuzdan son çıkan kazanır oynayalım.
Havuzda son çıkan ben.
Evet havuzdan son çıkan kazanır oynayalım.
Oo tamam.
Bakalım en son kim çıkacak? Nilya galiba hemen pes edecek anneciğim.
Çıkmak istemiyorum.
Ay Mila hiç çıkmak istemiyor galiba, en son Mila çıkacak, Mila kazanacak. Hakan ödül ne peki?
Ödül çok büyük bir ödül olsun.
Çok büyük bir ödül olsun.
Evet ne olsun?
O zaman...
Ah!
Aa Mila ne yapıyor?
Ah!
Mila sana kışkırtma yapıyor Hakan.
Ah!
İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum, havuz savaşı.
Allah ağzına girdi.
Hay Mila, Nilya çıkıyor. Dikkat et Hakan.
Ah!
Evet.
<laughs>
<laughs> Ay Mila ne yapıyorsun? Her yer su oldu anneciğim. <laughs> Mila her yer su oldu ya. Yerlere falan döküldü. Dur ben şimdi size gideyim şöyle kışkırtmalık şeyler getireyim bakalım.
Ya beni ya.
Ay çok komik gözüküyorlar ya. Ne buldum? Şimdi havuz... Aa Mila bak bak bir dakika. Bir dakika Mila yanıyor. Çabuk anneciğim 3'e kadar sayıyorum. Girmezsen yanıyorsun.
Kafamı ne yaptı ya?
Tamam girdi sonunda. Aa Hakan her yeri köpük olmuş.
Bu ne?
Bak şimdi havuzun içine taşlar atacağım, tamam mı? İlk bulan taş, ilk 5 taneyi bulan kazanır, tamam mı? 10 tane taş var burada.
Anne ben bulalım ya.
İki kişiye bakın şimdi atıyorum atıyorum atıyorum. Gözlerinizi kapatın.
Hile, hile yapan
Gözlerinizi kapatın, atıyorum şimdi içine. Şimdi Mila kalk bakalım ayağa anneciğim. Hadi bulmaya başlayın. 3, 2, 1 hadi başlayın bakalım. Ay, önce kim bulacak acaba? Bir tane buldun mu Hakan? Ver bakalım. Ay dur yere düştü yahu, dur alayım şunu. Evet Hakan bir buldu. Hakan 2 tane buldu. Mila hadi sen de bul. Hakan 3 tane buldu. Hadi anneciğim sen de bulman lazım. Kaç tane buldun? Ver bakalım. Oo Mila galiba hepsini buldu. Ver anneciğim bana.
Anne oynayayım.
Sayayım. Aa Mila oynamıyor ya. Dur ben şunları alayım.
Oynayayım bir dakika.
Ama Mila böyle dışarı çıkarsan yanarsın o zaman anneciğim. Bak nerelere gidiyor ya. Bak neler buldu orada. Var mı başka Hakan? Sen bulamadın mı başka taş?
bulamadı.
Aa bak babam bulamadı başka taş. Demek ki hepsini sen buldun. Ver bakayım sayayım anneciğim. Aa Mila daha çok bulmuş. Bu Hakan'ın buldukları, bu Mila'nın buldukları.
Oo.
Mila kazandı. Hakan ne?
Ne ödülü var Mila'nın peki şimdi?
Oyun parkına götüreceğim.
Oyun parkı ve bir şey daha iste.
24 saat oyun parkında 24 saat challenge yapacağız.
Mila ne istiyorsun? Oyun parkında 24 saat challenge mi yapacağız?
Her şey serbest olacak. Evet.
Gerçekten mi?
Evet, her şey serbest.
Oo, sen de binecek misin oyuncaklara?
İstediği kadar abur cubur yesin, pizza yesin. Ben de bineceğim.
Sen. Oha bak be, Hakan da binecekmiş Mila.
Beğeni ve yorum gelirse ben de bineceğim. Hepsine bineceğim, oynayacağız.
Beğeni ve yorum gelirse mi? Ay seni oyuncakların içinde düşünmüyorum. Zıp zıpta falan seni düşünemiyorum Hakan.
Tamam.
Yorumlara yazsınlar hangi oyuncaklara en çok binmeni isterlerse seni oyuncaklara bindireceğim. Orada 24 saat challenge çekeriz, tamam mı? Mila sen ne yapıyorsun anneciğim? Bakalım önce kim çıkacak? Acıkmadınız mı? Susamadınız mı ya? Ben çok acıktım aslında.
Hadi 2 saat oldu ya.
Yemek bile yememiştik ya.
Hadi çıkın biriniz ya. 2 saat oldu.
Ya kimse çıkmıyor hala da. Herkes köpük. Baksana Nilya bile alıştı, hala köpük banyosu yapıyorlar. Ama sanki bu köpük birazcık az olmadı mı ya? Ben şimdi size bir şeyler getireceğim ve buraya böyle köpük partisi yapacağız, tamam mı? Ben gidiyorum bir şeyler getireyim.
Tamam.
Sihirli bir şey daha getirdim. Aa, dur tamam.
Oo.
Mila gel şöyle havuzun ortasına anneciğim o zaman. Şöyle gel. Ha, burada veriyorum sana. Burada dök anneciğim böyle havuza doğru. Dök bakalım, dök bakalım Milacığım.
Ay kayarsın.
Güzelce de bir karıştıralım. Ay Nilya her yeri ıslattın anneciğim. Baksana taşları almaya çalışıyor o da. İyice köpük yapın bakalım. Karıştırın, karıştırın, karıştırın. Ver anneciğim onu havuzun içine koyalım da babana ver onu. Onu babana ver, karıştırsın iyice böyle havuzda. Böyle aynen aynen köpürtün iyice, böyle her yer köpük olsun. Her yer köpük olsun, böyle birbirimizin üstüne sürelim. <gasps> Nilya düşeceksin anneciğim, gel bakalım içeriye.
Yaptım.
Evet her yer su oldu anneciğim. Şimdi birazdan buraları siz temizleyeceksiniz. Ben asla temizlemem, evet.
Ne? Mila temizlik.
Kaybeden son çıkan temizleyecek. Ay Hakan sen Mila'ya kışkırtma mı yapıyorsun çıksın diye?
Mila temizlik. Evet, git artık.
Kafası köpük oldu.
Çık.
Mila sen de anneciğim babana köpük yap kafasına. Kafasına köpük yap anneciğim yerden. Aa döktü vallahi ya, inanmıyorum. Mila babanın kafasına köpük yap anneciğim de çıksın erkenden. Yoksa vallahi hiç çıkmayacak.
Aa.
Baksana sıcak su iyi geldi size ya. Jacuzzi gibi oldu gerçekten evin içinde. Hadi.
Aa.
Aa Hakan ıslandın bence, pes etmek üzeresin sanki.
Ya komple ıslandım ben ya. Aa.
Ya gerçekten ne kadar çok ıslattın ya.
Aa. Aa. Aa.
Çık çık diyor. Hakan çıkıyor musun?
Ya.
Pes mi ettin? Kabullendin mi kaybettiğini? İnanmıyorum.
Pes ediyorum.
Mila baksana hala daha yüzüyor ya.
Bu hala da yüzüyor ya, balık gibi.
Evet çok komik oldu.
Ya of.
<laughs> Mila yüz anneciğim, yüz anneciğim böyle çırp. Aa bak her yeri ıslattı seni ya.
Ya of ya.
Her yerin ıslandı Hakan ya. Su gibi oldu gerçekten.
Ben gidiyorum üstüme.
<laughs> Mila baban kaybetti. Sen ödül olarak ne istiyorsun anneciğim? Wednesday bebeği istiyordun. Sana Wednesday bebeği hediye alacağım o zaman.
Bunlar neden gidiyor bana anne?
Evet, ödül kazandığın için Wednesday bebeği. Nilya'ya da bir ödül alalım mı? O kaybetti ama olsun, o küçük daha.
Ay.
Nilya'nın kafası da köpük oldu.
Ay.
Mila dur, gözüne gelecek anneciğim, sakin ol.
Ay.
Tamam, o zaman ne yapıyoruz Hakan? Bir sonraki videoda oyun parkına mı gidiyoruz?
Evet.